Evet, görüyorsunuz su. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu en büyük nimet. Dünyanın dışında hiçbir gezegende olmayan, hatta bilim insanlarının araştırdığı, acaba şu gezegende, bu gezegende su var mı diyorlar. Mübarek, orada burada gezegenlerde su aramaktansa dünyadaki suyun nimetin kıymetini bilsenize. İngilizler ne demiş? Su akar, Türkler bakar demiş. Ama bakmamak lazım. Suyun kıymetini bilmek lazım değerli kardeşlerim. Burası Horozlu ile Karamehmet Gediği arasında bir mevki. Görüyorsunuz suyumuz ne güzel akıyor. Orman, çiçekler, yeşillik, böcekler, ağaçlar, meyveler. Cenab-ı Allah nice nice nimetler yaratmış. Evet, bu nimetin kıymetini bilelim. Suyun nimetinin kıymetini bilelim.